Almanca'da en çok kullanılan yüz fiil Part üç. Bringen, getirmek, götürmek. Abholen, alıp gelmek ya da karşılamak. Verstehen, anlamak. Beginnen, başlamak. Enden, bitmek. Öffnen, açmak. Schließen, kapatmak, kilitlemek. Tragen, taşımak ya da giymek anlamına geliyor. İki farklı anlamda. Kaufen, satın almak. Verkaufen, satmak. Brauchen, ihtiyacı olmak. Schicken, göndermek. Warten, beklemek. Bu warten arkadaşlar auf'la birlikte çok kullanılıyor. Bunun yanında her zaman bir auf aklınıza gelsin lütfen. Kosten, mal olmak, fiyatında olmak. Zahlen, ödemek. Bezahlen fiili de var. O da aynı anlama geliyor arkadaşlar. Zahlen ve bezahlen ödemek anlamlarına geliyor. Gewinnen, kazanmak. Verlieren, kaybetmek. Sterben, ölmek. Zeigen, göstermek ve erklären, açıklamak demek. Bir kez daha telaffuz için sizler de benimle birlikte tekrar edin lütfen. Bringen, abholen, verstehen, beginnen, enden, öffnen, schließen, tragen, kaufen, verkaufen, brauchen, schicken, warten, kosten, zahlen, gewinnen, verlieren, sterben, zeigen, erklären. Evet, part dörtte görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Tschüss.